EmpatİST'ten merhaba. Ee, viral bir salgın yaşıyoruz ve hepimiz kaygılıyız. Kaygı yaşıyoruz ve e, bugün sizlerle özellikle stresin vücudumuza ve bağışıklık sistemimize olan etkisini konuşmak istiyorum. Süren stres aslında bizim vücudumuza çok faydalı olan bir e, şey değil. Sürekli stres yaşadığımız zaman vücudumuz bundan etkileniyor. Özellikle de bağışıklık sistemimiz bundan etkileniyor. E, halihazırda ruhsal bir e, hastalık tanısı bulunan insanlar e, bu tür e, viral salgınların yarattığı stresle e, genel olarak ruhsal sorunlarının daha fazlalaştığını görebilirler. E, bununla baş etmek için mutlaka günlük rutin e, bizim stresimizi azaltabilecek e, aktiviteleri devam ettirmemiz gerekiyor. E, tabii ki e, önemli bir sorun var. Hepimiz risk altındayız ama bu gerginliğimizi, huzursuzluğumuzu azaltacak günlük aktiviteler ev içinde de olsa mutlaka sürdürülmeli. Ve kendimizi kaygıya kaptırmamalıyız. Çünkü kaygıya kendimizi kaptırdığımız zaman vücudumuzdaki stres çok daha fazla artmaktadır. Mutlaka stresle mücadelede sizi rahat ettiren günlük aktivitelerinizi sürdürün. Bunlardan vazgeçmeyin.